Evet arkadaşlar. Bakın bakın bakın.
Evet, nasıl oynanıyor Linoş'tum bu oyun?
Böyle. Böyle her şeyi yiyorsun. Bakın bakın. Büyüdüm.
Şöyle tutalım mı anneciğim?
Tamam.
Evet, balıklar yemekleri mi yiyor, mamaları mı yiyor, yemleri mi yiyor? Ne bunların adı?
Balıkları yiyorsun.
Aa, birbirlerini yiyorlar Linoş.
Bizden küçük olanları yiyebiliriz.
Ama nasıl bir oyun bu ya?
Bak bak şimdi bu çok komik değil mi arkadaşlar? Tabii çok komik. Biliyor musunuz? Ben buna çok gülüyorum. Aa, reklam çıkmadı. Çok iyi. <gasps> Şuna bulaşmayalım bari. 32. Ay.
Aa, kaplumbağa çıktı. Su kaplumbağası. Süre bitti Linoş.
Hayır, süre bitmedi. 29 beni yiyor. Bunda süre yok.
Öyle mi?
Ne oldu?
Şimdi ne oluyor? Hazineyi bul diyor. Bir tanesine tıkla bakalım.
Aa, balık çıktı.
Buldun mu?
Diğerlerinde bunlarmış. Bu daha güzel.
Bakalım ne işe yarıyormuş arkadaşlar.
Şimdi bunu istiyorum.
Şimdi göreceğiz bakalım.
Tamam. Nasıl çıkacağız?
Ben de bilmiyorum ki aşkım.
Ben bu. Bak nasıl?
Bekle bakalım ne yapacak.
Altında yazı çıkması lazım. Aa, şurada yapasınca mı oluyor? Yok.
Dur bakayım şöyle bir. Şimdi ne diyor burada? Hazine sandığınızı seçin. Seçtik mesela. Bunu seçtik. Olmadı. Bunu seçtik. Olmadı.
Onu da
Ekran dondu mu Linoş'tum?
donduysa başka oyun açılır. Olmaz.
Tekrardan açalım Linoş'tum bu oyunu. Hadi bakalım baştan.
Tamam, çıkalım, baştan açalım bakalım.
Aynı oyunu aç bakalım.
Bu oyun buydu. Yine olmadı.
Bakalım bir. Dondu yine ekran. Bak, çok oyun indirdiğin için dondu. Şimdi bir daha çık buradan.
O zaman anne
Oyunları silelim böyle. Nasıl siliniyor?
biraz şöyle sileceğiz.
Dur.
Bak şimdi.
Ekranı temizleme yapacağız.
Bakın arkadaşlar, bu oyunlar yeni.
Ekran temizleme yap bakalım. Nasıl temizleniyor? Bir dakika dur bakalım.
Silelim.
Şimdi benim telefonum başka marka olduğu için.
Ben silebilirim.
Ekran temizlemesi nasıl oluyor burada?
Ben teker teker olacak.
Sen yap bakalım nasıl yapıyormuş.
Teker teker.
Programı sil demiyorum Lina. Ekranı temizleyeceksin böyle. Yeniden açacağız. Tekrardan açacağız.
Başka oyun açsak?
Tamam olur. Hadi başka oyun açalım arkadaşlar. Bakalım Linoş'la neler oynayacağız.
Başka oyun ne var? Başka oyun. Yılan oyunu videosu çekmiştik zaten.
Şöyle diyelim. Evet.
Kanalımıza yükledik. En baş videolarımızdan. O da bir günlük. Şey videosu olsam ya.
Ne açacaksın aşkım?
Arkadaşlar bu oyuncu ailelerde vardı. Çıkalım buradan. Ben başka oyun açacağım.
Tamam Linoş'tan başka oyun istedi arkadaşlar.
Bakalım ne açsak.
Bakalım bakalım bakalım.
Bundan bizi patlatıyorlar. O yüzden bunu açmayalım başta.
Yine bir sürü oynadığın oyun var. Aç bir tanesini izleyelim. Aç şu oyunu. Heh, onu oyna.
Bu.
Az önce onu oynuyordun, sevmiştin.
Yani bunu istiyorum ben.
Tamam.
Bakalım bu nasılmış.
Ekrandan da Linoştom görünüyor. Küçük ekran, küçük insan.
Aa, bu çalıştı. Bak bu da onun yok değil. Acaba çalışıyor mu? Aa, çalıştı. Dur dur.
Bu nasıl bir oyun Lina? Tarif et bakalım. Şöyle birazcık yukarı doğru kaldır. Hı.
Lastikleri toplayıp o karşıdaki kötü adamı öldürmeye çalışacağız.
Hı. Öyle mi?
Ha, karşıdaki kötü adamı öldüreceğiz. Güzel adamları zaten koymuyor. Ay alım.
Kaç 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 kaç, geliyor geliyor geliyor.
Aa.
Oo, onlar ne? Topladın halkalar.
Böyle bak yeneceğiz mi?
Vay, kendini koruma bir kalkan mı yaptı? O fırlatma şeyiymiş.
Of.
Lina nerelere fırladı.
Bak bu adamı. Bunu öldüreceğiz. Bu kötü adam çünkü.
Nasıl öldüreceksin Lina? Sen çok zayıfsın.
Abi. Çok topladım ya onu.
1900 puan oldu Linoştom.
Aa, çok çok güzel. Lastiği aldırdım.
Koş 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 koş.
Böyle.
Vay, ne güzel karşıya geçti öyle.
Ay.
Topla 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 topla.
Aa bak. Şimdi hiç olmayacak.
40 puan aldı Lina. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Tuğlaları da kırdı.
No.
Çok hızlı bir oyun Lina bu.
No.
Ben yetişemiyorum buna.
Bu çok hızlı bence de.
Zıplayacağız şimdi öyle.
Oo! Kaça kadar gittik?
Hoppa.
Öldük.
Gene mi öldün?
Biz öldük.
Gene öldün Linoş.
Aynı yerde öldük ya. Boy.
Demek ki çok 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 fırlaman lazım ki o karşıdaki adamın oraya doğru gidebilesin Linoş.
Ay. Yanabiliyoruz sanırım. Ah, lastiklerimiz döküldü. Boynumu bırakır mısın? Ayaklarımı bırakır mısın? Heh. Ay bir tane lastiğimi verdim ya. Heh. Bunu da yakaladım. Bunu da yakaladım. Bunu da. Bunu da. Bunu da. Oy. Evet. Böyle ay bir lastiğimi buldum.
Koş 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 koş. 35 puanı kırdı Lina. 35 puanlık tuğlaları kırdı.
Don. Dur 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 dur.
Çok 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 fırlaman lazım Lina.
Ve evet.
Bakalım ne kadar koşacak, ne kadar fırla.
Geldi.
Aferin. Lina adamı öldürdü.
Yendim.
Bir sürü para kazandı.
Öldürdü kötü adam çünkü. Aa, bu adam çıktı şimdi.
1981 para kazandı. Daha zor bir.
Bakalım bunu yenebileceğiz mi?
Bakalım bakalım bunu yenebilecek mi?
Aa, lastik attırabiliriz. Çok güzel.
O zaman çok hızlı bir şekilde zıplaman lazım. 20 puanı kırdı Linoştom.
<gasps> Fırladım yukarı.
Fırlıyoruz, koşuyoruz arkadaşlar.
Aa, burada çok büyük olacak lastiğimiz.
Evet. Vay, bir sürü. Evet, hangi tuğlayı kırıyoruz şu anda?
Şu an 15'iz.
Kaçtık göremedim onu.
15, 15.
15 puan mı? Niye 15'i kırdın? Daha yükseğini kırsaydın.
15 çok çok kötü.
Lina çok zor oyunlar. Sen bunları nasıl oynuyorsun?
Ay, çok zor değil ki bu. Top oyunlar çok zor.
Bir sürü halka çıktı.
Evet, Lina 20 puanı kırdı.
Ay yüz almayalım.
Yine 20 puan kırdı.
Ah.
Linoş'tum 20 puan. Çok küçük bir puan.
Yenemeyeceğiz, yenemeyeceğiz, yenemeyeceğiz.
Koş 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 koş, fırla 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 fırladı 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 fırladı.
Çok atsak yenemeyeceğiz anne. Çok.
Öldüremedi. Olmadı Lina.
Biz öldük onun yerine.
Sen öldün. Oraya kadar koşamadın. 1271 puan.
Arkadaşlar, lastik attırmak çok güzel. Ay, az daha eskiyi alıyordum.
Yine 15 puan aldın. Daha yüksek puanlar alamazsın mı?
Çünkü onların birçoğusunu lastiğimizi verirsek şey olur.
Alabilirsin Linoş'tum.
O adamı yenemeyiz.
Kaç puan aldın göremedim.
Bilmiyorum. Çok aldım.
Zıplıyoruz, zıplıyoruz, zıplıyoruz.
Seni kırmadım. Çok puan aldım. Nasıl yeneceğiz?
Top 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 zıpla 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 zıpla.
Oo, yenemeyeceğiz. Biz öleceğiz. Ölmek üzere öldüm.
Ha, çok yaklaşmıştık Linoş'tom ya.
Evet. Bu kadardı. Adam da göründü. Aa, lastik attırmak çok güzel arkadaşlar. Hop. Ya alamadım. 2 tane aldım.
Koş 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 koş.
Bak bunların yüzünden alamayacağım ha. Kırılacak lastiklerim. Ve adamları toplayabiliriz. Bizden büyük olsalar bizi alırlar. Sonra da ölürüz. Çok aldım ama gene en iyisi lastiğimiz gitti. Evet, çok büyük oldu ama gene yenemeyeceğiz anne.
Lina yine zıplıyor arkadaşlar. Bakalım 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 bakalım.
Bakalım bakalım bakalım. Olmayacak, olmayacak.
Olacak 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 olacak. Olmadı gene Lina, yine düşüyorsun.
Olmayacak, olmayacak. Olmaz dedim ben.
Niye çok zıplayamıyorsun Linoş'tom?
99'da kaldık. Para da attırsak hiç attırmadık para.
Çok zıpla Linoş'tom.
Bana bak anne. Bana bak. Çok büyük oldu.
Bakıyorum.
Bak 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 bak.
Bakıyorum bakıyorum, topluyoruz.
Çok büyük.
275 oldu. Evet, kaç puanı kırdı? 50 puanı kırdı Lina, 12 puanlık adamı ezdi.
Seni kırmadım elim.
Ortadaki kaçtı göremedim.
Bilmiyorum ben de.
Çok hızlı oynanıyor Linoş'tom bu oyun ya. Evet bakalım arkadaşlar ne kadar çok zıplayacak. Bas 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 bas. Fırladı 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 fırladı.
Ve fırladı.
Olmadı Lina.
Olmayacak. Ne zaman yani bunu çok
Çok yaklaştık ama bu sefer de olmadı arkadaşlar.
97'de kaldık. Aa, çok güzel. Yettirdik. Bunların güçlendirmesi var. Güçlendirme yoksa hiçbir şey yapam.
5 puan aldın Linoş'tum.
Evet, 5 puan çünkü şey olur çok versek. Aa, bak burada ne var?
Çok yüksek puan da alabiliriz.
Çok yüksek kalsak o adamı yenemeyiz. O kötü adamı. Bak yenmek üzereyiz. Oo yani ay.
Koş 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 koş. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. 5 puana yine eline gitti. Az puan alması gerekiyormuş arkadaşlar. Evet evet evet. Bu sefer alacağız sanki Lina. Çok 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 zıpladık.
Hayır olmaz.
Yetişemedim ben. Gene olmadı Linoş.
Bu koltuğa nasıl sığacağız?
Gene olmadı arkadaşlar.
Bu bir kişilik koltuk, nasıl sığacağız?
Evet.
Bak kafamızı görüyor mu çıkmış?
Son kez bir daha oynuyoruz Linoş'tan. Bakalım bu sefer başarabilecek miyiz arkadaşlar?
Bir süre başaramazsak kapatırız.
Evet.
Ve evet.
Koşuyoruz koşuyoruz. 10 puan aldık arkadaşlar. Koşuyoruz. 290 puan aldık. Karşıdan karşıya zıplıyoruz. Halkadan geçiyoruz. Koştuk koştuk koştuk. 20 puan al bakalım. 20 puanı kırdık. Koşuyoruz şimdi, öyle bir zıplıyoruz ki Linoş'tom. Karşıya geçiyoruz ve onu öldürüyoruz. Yine bizi o öldürdü. Çünkü biz tam önünde öldük. 1063 ile sonlandık.
Hadi baştan.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi baştan.
Kendinize iyi bakın.
Anne son kez yapsak mı?
Son kez bir daha oynasın Linoş'tom. Evet, bakalım bu sefer başarabilecek miyiz Linoş'tom?
Bakın bu yüksekte ne var? Bence olur. Olur bence. Çünkü çok büyükleri aldık. Bak.
Koştur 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 koştur. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Çok hızlı bu, yetişemiyoruz.
10 puanı kırdık. Ona dikkat et düşmemen için.
Yetişemiyoruz, çok hızlı.
Aferin, onu geçtin. Evet evet evet, koşuyoruz arkadaşlar.
Ay.
Zıpladık. Aldık ve şimdi bence bu sefer başaracağız Lina.
Evet. Evet.
Evet, öldürdük onu arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bakalım. Oyun için like atın.
Oyunu beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Beğenmediyseniz abone olun bari. Görüşürüz.
Çok güzel.